Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Eğer bir tencere arayışındaysanız sizlere Falez'in yedi parça tencere setini getirdim. Mutfakta en sık kullanılan mutfak eşyalarından olan tencere çeşitleri günümüzde birçok farklı model seçeneğine sahip. yedi parça setimiz estetik deseni ve birbirinden canlı renkleriyle mutfağınızı renklendirirken, granit kalitesinde pişirdiğiniz lezzetli yemekler de sofranızı renklendirecek. yedi parçadan oluşan setimizin içerisinde yirmi, yirmi dört, yirmi altı santimlik tencere ve yirmi altı santimlik tava bulunmaktadır. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.